Ladies and gentlemen.
Gezgin Kuşlar'ın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümümüzde Manisa ile karşınızdayız. Hadi gelin Manisa'yı hep birlikte keşfedelim.
Gezgin Kuşlar'la yeni bir şehre hoş geldiniz.
Bugün Şehzadeler şehrinden yani Manisa'dan sizlerle birlikteyiz.
İlk durağımız Manisa'nın Kula ilçesindeki peri bacaları, yani KULADOKYAA.
I can be
O zaman Kuladokya'da görüşmek üzere.
Görüşürüz.
I'm on a line with my body and mind. It's playing tricks. I say I'm fine, but really it's hurting me deep inside. 'Cause I've been dreaming about you. Ooh, I've been wishing that I was next to you. Oh, I've been dreaming of us. Oh.
Peri bacalarına doğru giderken yol üzerinde böyle armut ağaçları gördük. O yüzden durduk. Şimdi bakalım olmuşsa biraz koparıp tadına bakacağız. Ki sahipsiz galiba, izin almaya gerek yok. Şöyle dağın üzerinde, evet.
Allah'ın dalı.
Çoğu kişi topluyordu zaten. Biz de tadına bakalım. Aa, bu ne?
Bilmiyorum.
Ne kadar değişik bir bitki.
Sanki böyle üstü tüylü gibi.
Kadifemsi gibi değil mi? Sanki buraya yapay bir şekilde eklenmiş gibi.
Tüylü gibi.
Bunun ismini bulup sizlerle paylaşacağım.
I've been thinking this is not a need or I know sometimes I make you feel insane.
Ne armutuydu bunlar aşkım?
Neydi bunlar ya?
Sorry, this is how I play this stupid game. I can't act like a child and disobey all that you want
Acur armudu diyorlardı bizim köyde.
Hmm.
from me and that you say. I'm sorry, baby.
Daha
Please, puppy, I'm trying to be ultra mega happy and show you my smile.
Şimdi Manisa'nın Kula ilçesindeyiz. Kula Peri Bacalarındayız. Namı değer KULADOKYAA. Kula ilçesinin gezilip görülecek yerleri genellikle volkanik özellikli jeolojik yapıya sahipler.
Bu bölgeye halk arasında bazen yanık ülke de deniyor. Neden mi? Çünkü milyonlarca yıl önce burada aktif volkanlar varmış. O yanardağlar püskürmüş, lavlar akmış, zamanla soğumuş.
Burada Hristiyanlığın ilk kiliselerinden sayılan Philadelphia Aziz Jean Kilisesi'ndeyiz.
Hristiyan inancına göre bu şehir İsa'nın yedi kiliseye gönderdiği mesajlardan birini aldığı yer. Yani burası vahiyde adı geçen kutsal yedi kiliseden biri. Rivayete göre Hazreti İsa havarisi Yuhanna'ya vahiy yoluyla görünür. Yuhanna'ya şöyle der: Yedi kiliseye yaz. Efes, İzmir, Bergama, Tiyatira, Sardis, Philadelphia, Laodikya. Bugün o kiliseden geriye sadece birkaç sütun ve taş kalmış olabilir. Ama o taşlar gökyüzünden gelen mesajları duymuş bir toplumun, inançla dimdik durmuş bir halkın sessiz tanıkları aslında. Kurşunlu kaplıcalarına geliyoruz.
Hasılat nasıl gidiyor? Tutabildin mi? <laughs> Şu an Pelin ilkel yöntemlerle şelaledeki balıkları tutmaya çalışıyor. Herhalde Manisa bölümümüz burada bitecek gibi bu gidişle. <laughs>
Ah, yakalıyordum.
Bu belgeselimizde ilkel toplulukların balık tutma yöntemlerini inceliyoruz arkadaşlar.
Nereye gitti o? Hah.
Gördüğünüz gibi tam yarım saattir burada bir kabile şefinin balık tutma çabasını görüyoruz. Bu gider, böyle giderse ailesi akşam yemeğinde kabile şefinin kendisini yiyecek.
Yusufçuk.
Evet kabile şefimiz, bize balık tutmanın inceliklerini anlatır mısınız? Ger- Gerçi balık tutamamanın.
O sabırsızlık. Yani tutamamanın sebebi sabırsızlık. Tutmanın sırrı sabır.
Peki. Akşam.
Sabırsız bir karınız varsa tutamazsınız.
<laughs> Akşama balık yiyor musun?
Yiyoruz.
Nerede?
Kamerayı kapat, arkadan söyleyeceğim.
Tutamadın. <laughs> Tutamadın.
Tuttum gibi yapacağım.
<laughs>
Gideceğim, alacağım balıkları, tuttum gibi yapacağım.
Su nasıldı?
Çok güzeldi de. Biraz sanki böyle tuzlu gibi.
Bu sıcakta ferahlattı.
Hafif tuzlu gibi geldi bana. O şey yüzünden mi acaba?
Allah Allah.
Ee, termal su var ya bunun içinde de.
Ola- olabilir aynen.
Belki onun için mi? Biraz gazlı gibi.
Oranları yüksek olabilir.
Evet.
Şimdi geldik Manisa'nın en efsane duraklarından birine, Artemis Tapınağı. Milattan önce üç yüzlü yıllara gidiyoruz. O zamanlar burası Lidya Krallığı'nın önemli bölgelerinden biri. Tanrıça Artemis'e adanmış bu tapınak hem inanç merkezi hem de sosyal hayatın kalbiymiş. Artemis, bereketin, avcılığın ve doğanın tanrıçası. Yani halkın gözünde hem koruyucu hem de bereket getiren bir figür. Şimdi ise tarihin tozlu raflarından bir köşeye, bir medeniyete ev sahipliği yapmış Sardes Antik Kenti'ndeyiz. Antik çağda Lidya Krallığı'nın başkenti olması ve tarihte ilk altın paranın basılmasıyla ün yapmış bir yer. Bir de buranın hazinama ders veren bir hikayesi var. Zenginlik öyle büyümüş ki Lidya kralları bizi kimse yenemez diye düşünmüş. Ama milattan önce beş yüz kırk altıda Pers kralı Kiros şehri ani bir baskınla almış. O gün Sardes tarihte güvenin kibirle birleştiğinde nasıl tehlikeli olabileceğinin simgesi olmuş.
Gerçekten Sardes beni büyüledi. Her taşında, her sütununda başka bir hikaye var. Gördüğüm en etkileyici antik kentlerden biri diyebilirim.
Şu anda Manisa merkeze geldik. Ee, Manisa merkezdeki ilk durağımız Şehzadeler Park.
Şimdi geldik Manisa'nın en keyifli duraklarından birine, Şehzadeler Parkı. Burası adını Manisa'nın Osmanlı dönemindeki ünvanından alıyor. Çünkü Manisa yüzyıllar boyunca Osmanlı şehzadelerinin eğitim aldığı, padişah olmadan önce devlet yönetimini öğrendiği şehirlerden biriydi. Parkın içine girince sanki minyatür bir tarih yolculuğuna çıkıyorsun. Dünyaca ünlü mimari eserlerin minyatürleri burada sergileniyor. Kabe, Selimiye Camii, Ayasofya. Yeşilliğin içinde göletin kenarında yürümek zaten başlı başına huzurlu ama buranın en güzel yanı hem tarihi hem de doğal güzelliklerini bir arada sunması. Ailece gezmeye, fotoğraf çekmeye, hatta sadece oturup çay içmeye bile çok uygun.
Şimdi Mesir Müzesi'nin girişine geldik. Şu an beşi geçmiştir saat. <laughs> Yine her zamanki gibi bir saat problemi yaşıyoruz.
Yetişemedik.
İnşallah açıktır. Daha bilmiyoruz. Belki de açıktır, şansımıza, neden olmasın.
Açık.
Aa bak, bu da sekize kadar açıkmış. Yaşasın. Aşkım. Sanırım burada daha gitmedik. Sultan Külliyesi'nde, Sultan Camii'nde Ayşe Hafsa Sultan'ın, Kanuni Sultan Süleyman'ın annesinin hasta olduğu zaman canlandırılmış. Biliyorsunuz ki mesir macunu onun hastalığı üzerine Merkez Efendi'nin kırk bir adet baharatı karıştırıp yaptığı bir macun. Burada da Merkez Efendi'nin mesir macununu yapılışı canlandırılmış. kırk bir çeşit baharat da bunlar.
Bu kısımda da her Nevruz'da Sultan Camii'nden halka mesir macunu dağıtımı canlandırılmış.
Şehzadeler Parkı'nın içinde bahsettiğimiz Masal Parkı'nın bölümüne geliyoruz şu an. Afyon'daki Masal Parkı'nı, Masal Diyarı'nı hatırlattı bize. Burada daha değişik kahramanlar görüyoruz tabii. Mesela bunlar. Bunlar yoktu.
Bak Iron Man, Batman, Hulk, Terminator, Superman, Joker, Spider-Man.
Sana bir alkış. <laughs>
Da şey biraz çok çirkin olmamış mı?
Kim?
Mamut.
Ne mamutu?
Bak buz devrindeki mamut.
Bakalım.
Aynen.
Evet, bunu ilk defa görüyorum. Masal Parkı içerisinde Manisa tarzında Ahmet Bedevi varmış. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Bağdat'ın Samarra şehrinde dünyaya gelmiş. Kerkük kökenli bir Türkmenmiş. Kurtuluş Savaşı'nda savaştığı için kırmızı şeritli İstiklal Madalyası sahibiymiş.
Bir tek Şirin Baba'yı göremedim.
Sanırım Afyon'daki Şirinlerden daha özenli Şirin Baba'yı arıyordun Kerim. Şu evin arkasında kalıyor. Şirin olduğu için gözükmüyor.
Hani aşkım?
Şirine burada.
Bir tur sevebilir miyim? Çok tatlısın sen. Çok tatlısın.
Yeah, bak.
Minnak mısın sen? Düşeceksin ama. Hadi bay bay.
Evet, şimdi sıradaki durağımızda Mimar Sinan'ın Ege bölgesindeki tek eseri olan Muradiye Külliyesi'ndeyiz.
Burası Osmanlı'nın klasik dönem mimarisinin adeta Manisa'daki imzası gibi. İnşasına bin beş yüz seksen üç yılında başlanmış, bizzat Mimar Sinan tarafından tasarlanmış ama tamamlanması öğrencisi Mimar Mehmet Ağa'ya nasip olmuş.
Muradiye Camii'nin hemen yanında Manisa'nın simgesi haline almış Sultaniye Camisi'ne geliyor sıradaki rotamız. Cami, Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Ayşe Hafsa Hatun'un, daha doğrusu Ayşe Hafsa Sultan'ın e, Mimar Acem Ali'ye yaptırmış olduğu güzel bir eser.
En dikkat çekici kısım ise külliyenin içindeki Darüşşifa yani şifahane. Burada hastalar sadece ilaçla değil, müzikle, su sesiyle, güzel kokularla tedavi edilirdi.
Şifalı bir yiyecek olduğuna inanılan mesir macununun ortaya çıkışı tarihsel bir öyküye dayanmakta. Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Ayşe Hafsa Sultan bilinmeyen bir hastalığa yakalanıyor ve burada e, Merkez Efendi ona kırk bir çeşit baharat ve değişik bitkilerden hazırladığı macunu veriyor. Ve bu macunu e, yediğinde iyileşiyor. Kısa sürede sağlığına kavuşan Ayşe Hafsa Sultan çok yardımsever kişiliğiyle bilinmekte ve bu yüzden her yıl Nevruz ayında halka bu macundan dağıtılmasını istiyor. O yüzden Nisan ayı, yani Nevruz günü, Nevruz günlerinde e, buradan halka mesir macunu dağıtılmakta ve bu artık şenlik veya gelenek haline almıştır.
Manisa'nın en mistik ve bir o kadar da hüzünlü noktalarından biriyle devam ediyoruz. Niobe, Ağlayan Kaya.
Niobe, Manisa'da doğmuş ve Tanrıça Leto ile çocuklukları burada geçirmiş. Sonra her ikisi evlenmiş, Niobe'nin yedi erkek, yedi kız, on dört çocuğu olmuş. Tanrıça Leto'nun ise Apollon ve Artemis adında iki çocuğu olmuş. Niobe her fırsatta Tanrıça Leto'ya kendi çocuklarının fazla olmasından dolayı bunu söyleyip gururlanmaya başlamış. Tanrıça Leto sinirlenmiş, çocukları Apollon ve Artemis'ten Niobe'ye cezalandırılmasını istemiş. Bunun üzerine Apollon ve Artemis Niobe'nin tüm çocuklarını oklarıyla öldürmüşler.
Niobe bu büyük acı karşısında taş kesilmiş. Gözlerinden ise hiç bitmeyen gözyaşları akmaya başlamış. İşte bu kayanın üzerindeki izler ona Ağlayan Kaya adını vermiş.
El ele yollara düşmüşler çoktan.
Ve bir Gezgin Kuşlar maceramızın daha sonuna geldik. Yeni şehirlerde, yeni ülkelerde görüşmek dileğiyle.
Her ülke bir rüya, her şehir bir masal. Gökyüzü bizim çatımız, yıldızlar fenerimiz. Dünyanın her köşesi hayallerimizin resmi. Pasaportlar elimizde, kalbimizde cesaret.